Codeman'in sunucusuna nasıl girildiğini biliyorum. Sunucuya giriş yapabilmek için Java'nın bir nokta on altı virgül bir nokta on iki veya bir nokta altı sürümüne sahip olmanız gerektiğini düşünüyorum. Minecraft'ı satın almanız gerekiyor. Ve çalışın her çalışmıyordu. Çünkü Minecraft'ın orijinal başlatıcısıyla giriş yapmak zorunda kaldım. Sunucu I P yirmi beş otuz bir yok e, yüz yirmi dokuz nokta otuz altı e, elli sekiz sekiz yüz altmış dokuz desem yani evet, ama senin portunu bilmiyorum. Reddit veya diğer forumlarda uzun süre arama yapman ve cuma ve cuma cumartesi gecesi bir nokta bir, bir, e, on iki buçuk ve üç sunucuya girmen gerekiyor. Ve unutmadan Minecraft Premium'a ihtiyacım var. Sunucuda dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Etrafınızda gördüğünüz her düğmeye basmayın. Etrafınızda bir komut blokları sistemi görürseniz ona yaklaşmayın. Bir ev bulduğunuzda ve altında bir komut bloğunda oluşan bir sistem gördüğünüzde hemen karşınızda bir sandık göreceksiniz. Ve o kağıdın üzerinde temel kayalar ve bir kağıt parçası olacak. Sizden Gmail adresini isteyecek, onu yazmayın. Umarım yardımcı olmuşumdur. De-, dediklerimi hatırla, yoksa başına kötü bir şey gelebilir. İyi oyunlar dilerim.